Ama tabii çıkma ihtimali var.
Kendimiz dansa.
Bırak ha.
Arka sol sağ, sol mu sağ mı?
Ha?
Emir.
Bir daha iyi.
Emir bırakma. Oh ne güzel.
Yok canım nallarda sıkıntı yok.
Açık büfe.
Bak. Böyle yapınca görünmüyor ama şunlara bak.
Murat dikkat et.
Şu anda aa, benim abim hiç şey yapmıyor.
Ha.
Oğlum gelmeden çekin tarafa.
Bu bir beyin evi. Ha orada. Aha, ileride. Daha ileride. Tamam. İleri.
Ha bak şimdi gelmeden sağa çek sağ tarafa.
Ama maşallah.
Ha çok değil normal ayarla.
Korkmuyor, alıştırıyoruz.
Ya o yemek mi yiyor ya seninki?
Hangi atlarla aşağı iniyoruz?
Ha çek.
Arap e, ve kara.
Atın kontrolü sende olsun.
Attıracağım şimdi.
Ha bak kalkıp oturuyorsun çok güzel.
Yok o diğeri.
Bak arkadaki şeyi küçülttüm.
O aşkın var.
Ya o ata biraz bilsek o at toparlayacak kendisini.
Ona bırak aşkın bilsin. Aşkın öbür at o.
Hızlan gerçekten lan.
O ne?
Sen çekmedin mi galiba?
Koçu yesin mi?
Ya benim internete mi katalım?
Ay.
Yeni çıkıyor bunu yarış. Sakin. Biriniz parkurun içini kullanırken biriniz dışını kullanın. Dönder atın. Birbirinize çok yaklaşmayın.
Ama burada düz, düz gideceksin.
Bazen atlar tekme atabiliyorlar.
Tamam burada düz.
Birbirlerine.
Burada dönüyoruz. Ya koşmayın koşma.
Çok yaklaşmayın.
Yes.
Birini beklet, diğeri yarıya gelince diğerini bırak.
Yetişir yine. Bundan ikisi
Yok alışsınlar ama çok da birbirlerine yandaki mesafeyi kapatmasınlar.
Ne bağırıyorsun lan? Ay durdu. Oha oha oha. Bu kadar güzel.
Çay yok mu çay?
Çay
Var mı?
Ya benimki hızlanıyor.
Ben şimdi Arap atını hazırlarım gelirsin.
Seninkini görüp
Tamam. Kuzuyu salın dışarı çıksın.
Demek yarışıyorlar. <laughs> Hadi bakalım ilk yarışı.
Ha, rahatladınız bak görüyor musun?
Evet, çözüldüler.
Alıştınız.
Söyleyeyim mi? Ben de ama ben de
Ya da çekti.
Siz nasıl
Çok hızlanma Emirhan, çok hızlanma.
Dikkat edin.
Ritmi yakalayın, ritmi yakalayın. Ritmi, ritmi yakalayın.
Kavradı artık bak.
Düşersiniz dikkat edin.
Oğlum önceden çek.
Evet. Çevir çevir.
Tamam korkma.
Çek, çek, çek.
Niye bağırıyorsun?
Oraya gitmiş gitmememiz lazım değil mi?
Emir bak o virajı dönerken kendin çek. Dönmen gereken yere çek.
Aferin oğlum, aferin güzel. Heh.
Bak gördün mü?
Sanki oradakiler
Kuzuyu buraya
Çek, çek, dağıtma.
tarlada, tarladakiler gibi koşuyorsun ha. Onlar daha hızlıydı.
Ah bak ritmi yakaladım.
Kısa tut dizginlerini. Atını hızlandırma. Normal sadece yürü. Doğru. Kendine doğru çek. Çek. Çek iyice büyüyor. Daha çok çek.